Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun Sadık?
Tozluca'dan.
Tozluca'dan. Nerelisin sen?
Ben Afganistanlıyım.
Afganistan. Ne iş yapıyorsun Tozluca'da?
Mala bakıyorum.
Kimin malına bakıyorsun?
Şey var ya, Selçuk Saraycı.
Evet. Kaç nüfusun var Sadık senin?
Altı nüfus.
6 nüfus.
Aha.
4 çocuğun var değil mi?
Aha.
Bugün günlerden ne biliyorsun değil mi?
Aha.
Cumartesi değil mi?
Evet.
Tesadüfen mi geldin?
Yok, kendim geldim.
Kendin geldin.
Aha.
Ne yapmak istiyorsun Sadık? Niye geldin?
Valla yardıma geldim ya.
Yardıma.
Aha.
Yardım istemeye mi geldin?
Yok, yardım vermeye geldim.
Yardım vermeye geldin.
Aha.
Kimin için?
Devlet için.
Devlet için.
Aha.
Ne kadar yardım edeceksin Sadık?
200.
200 lira.
Aha.
E senin ihtiyacın yok mu?
İhtiyacım olsa vereceğim.
Vereceksin.
Aha.
İlla vereceksin.
Evet.
İyi, Allah senden razı olsun Sadık.
Evet, sağ olun.
Senin bu düşüncen insanlara örnek olsun inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
İlla vereceğim mi yani?
Aha.
E git kendi ihtiyaçların için kullan.
Onun bir çaresini bulamaz, sıkıntı değil.
Nasıl bulacaksın?
Allah büyük.
Allah büyük. Amenna. E biz sana yardım veriyoruz. Şimdi sen de devlete yardım vermeye mi geldin?
Aha.
Üstelik bu cumartesi günü değil mi?
Evet.
Allah senin o gönlünün güzelliğini arttırsın Sadık.
Sağ olun.
Çok sağ olasın. Devletim adıma, milletim adıma, Selim halkı adına sana teşekkür ediyorum. Bu güzel düşüncen için.
Allah razı olsun. Sağ olun.